Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 8 kutulu bir tane efsanevi açtık.
Evet arkadaşlar, bugün ücretsiz dükkanda şey vardı. Bas oğlum. Şu yeni ay yılının vermiş olduğu hediyeler. Bugün 10. güne geldik ve 8 tane kutu artı bir tane efsanevi kutu açacağız. Bakalım.
İlk tane 8 kutu açalım.
Hadi bakalım başla.
Sonra en kötüsü çıkar.
Evet Ender.
Ben de.
Biraz yavaş istersen. Dur, farklı şekiller yap.
Yok ben böyle.
Destansı. Aa, bu destansının spreyini hiç sevmiyorum.
Ben de. En 5.
Bu sefer ben basabilir miyim?
Basabilirsin.
Tamam.
Altın.
5 parmakla basıyorum arkadaşlar. Bastım. Süper Ender çıktı.
Ben de. Ben de 10 parmak var.
10 parmak çöp çıktı.
Top. Top çıktı. 2 parmak top.
<laughs> 2 parmak yine çöp. Şimdi sıra bende. O bitmiş, şu an efsanevideyiz. Artık bundan inşallah bir karakter çıkar da. İşte geliyor. Bu ne?
Bastır, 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 bastır.
Buster yeni karakter çıktı.
İşte bu.
İşte yeni karakter çıktı. Uras'ın yeni karakteri, evet. Uzun zamandır karakter çıkmıyordu. Uras'ın 60'ın üzerinde 60 mı 61 mi karakteri var.
60. Bu 61.
Ha, o yüzden son zamandır bayağı karakter çıkmıyordu. Bu çok iyi oldu, değil mi oğlum?
Hı hı.
Evet artık
Baba, bir de Buster bayağı güçlü bir karakter.
arkadaşlar abone olun. Görüşürüz. Kapatıyoruz.
Dur arkadaşlar, bunu da alalım, bunları da alalım, unutmayalım değil mi?
Onları sonra alırız.
Yok arkadaşlar, videoda alalım işte, ne var ki? <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.